Seçime çok az bir süre kaldı. Artık sakin, sağduyulu bir şekilde herkes kendi desteklediği siyasi partiye ve Cumhurbaşkanı adayına oy verecek. Bugüne kadar getirdiğimiz bu seçim ortamının güvenliğini bozmayacak ortamı seçim günü ve hemen sonrasında da yine bozmadan sürdürelim. Bu bir referandum niteliği taşıdığı için bir yandan Cumhurbaşkanımızı Kemal Kılıçdaroğlu olarak seçerken diğer yanda da çok sayıda milletvekilini meclise göndererek güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişin kapısını arayalım. Karacabey'deki seçmenlerin bu konudaki sağduyusuna, bugüne kadar gösterdiği bu seçim ortamının herhangi bir şekilde zedelenmemesine gösterdiği özeni önümüzdeki günlerde de göstereceğini düşünüyoruz. Burada çok güzel seçim çalışmaları gerçekleştirdik. Şimdiden herkese gelin seçime katılın, özgürce oyunuzu kullanın. Saat on yediden sonra oy verdiğiniz sandıkta oyunuzun sayılmasına da eşlik edin ve hep birlikte güzel günlere doğru, gülümseyeceğimiz günlere doğru kapılarımızı açalım diyoruz.